Herkese selamlar, konsol üssüne hoş geldiniz. Ben Murat Sönmez. Geçtiğimiz Perşembe günü yani on dört Mayıs'ta hepimizin bildiği üzere Epic Games'te G T A beşin premium versiyonu bedava olarak verildi. Yani bu sisteme üye olan herkes girdi ve bir tane G T A'yı kütüphanesine ekledi. Ben daha önceden oynamıştım oyunu. G T A beşi PlayStation'da oynamıştım. O yüzden, e, P C'de yoktu bende. Ben de bulunsun diye bir tane aldım ve kütüphaneme ekledim. Ve tabii o arada da pek çok, e, komik olay oldu. Sistem çöktü, bir türlü giremedik. Her girdiğimizde karşımıza başka başka dillerden, e, işte aradığınız sayfa bulunamadı yazısı geldi. Güldük, eğlendik. Twitter'da herkes şakalar yaptı. Hatta Twitter'da trend topic oldu vesaire. Fakat bu arada biz gülüp eğlenirken alabilecek miyiz, alamayacak mıyız diye birbirimize dalga geçerken bazı arkadaşlar da var ki, varmış ki daha doğrusu bunu bir iş olarak görmüşler ve birçok koldan dalıp alabildikleri kadar bedava oyunu alma telaşı içerisine girmişler. Peki nerede çıktı bu olay? Yine hepinizin tahmin ettiği üzere Donanım Haber'de ortaya çıktı. Zaten Donanım Haber ölücüleri diye de bir kavram var hayatımızda ve orada çıkması da tabii ki kimseyi şaşırtmadı. Bu arkadaş üç kişi bir araya gelmişler ve günlerdir, e, son derece organize bir şekilde hep birlikte dalıp Epic Games'e alabildikleri kadar G T A beşi alma, e, işine girmişler arkadaşlar. Bu aslında öyle çok E, ya adamlara bak, delilere bak denecek bir şey değil. Bu gerçekten bir mesai işi. Gerçekten, e, zor bir iş aslında. Düşündüğün zaman iyi bir organizasyon lazım. Üç kişi bir araya geleceksin. O yeni yeni mailler alacaksın. Çünkü bir hesaba bir tane oyun getiriliyor, veriliyor. Yeni, devamlı yeni mail alacaksın. O maillerin şifresini bir yerde tutacaksın. Epic'e gireceksin, onunla üye olacaksın. Epic Games'e şifre vereceksin. O şifreleri bir yerde tutacaksın. Username'leriyle beraber tutman lazım ki üç yüz elli tane hesabı ondan sonra istediğini bulabilirsin falan filan. Yani üç kişi de olsa ciddi bir organizasyon <laughs> gerektiren bir iş. Ee, arkadaşları tebrik ediyorum. Ve bu arkadaş aradan geçen işte üç dört gün sonra, e, biz üç yüz elli tane G T A beşi alabildik. Hiç böyle bir şey yapan var, var mı? Ki var herhalde diye tahmin ediyor olmalı. Mutlaka da vardır. Sonra <laughs> ona verilen cevaplara bakmadım ama, e, acaba başka yapan var mı? Siz kaç tane topladınız diye de son derece naif bir şekilde piyasa araştırması yapmak amacıyla muhtemelen. Çünkü şimdi o beş yüz tane aldıysa, bir başkası bin tane aldıysa, e, demek ki o, o oyunun fiyatı düşecek <laughs> demektir bir süre sonra. Çok fazla çünkü arz olacak piyasada bu indirim bittikten sonra. Bu arada indirim de yirmi bir Mayıs'a kadar daha devam ediyor. Daha vakiti var yani. Ama bundan bir ay sonra elbette ki Hala almayan olacak G T A'yı. Bundan haberi olmayan olacak. E, bir şekilde alamamış olacak. İşte onlara da bunu satma e, telaşı içindeler. Peki bu işten Epic Games zarar eder mi? Rockstar zarar eder mi? Emin olun arkadaşlar, ne o zarar eder ne bu zarar eder. Yani bu arkadaş gibi üç yüz elli alan, beş yüz alan, bin alan, belki bunu Amerika'da yapan da vardır, İngiltere'de yapan da vardır, Fransa'da yapan da vardır. Bilmiyorum, bizim <laughs> ülkemizdeki ortaya çıktı ama olabilir. Başka ülkelerdekiler de zannetmiyorum ama e, olabilir elbette. Rusya'da çıkar, Brezilya'da çıkar vesaire. Mutlaka Epic Games bunun e, hesabını önceden yapmıştır. Şu kadar adamı alacağım ben, şu kadar adamı üye yapacağım. E, bu sayede bunların içerisinde bu kadarı e, bu işte işe girecek. Yani sahtekarlık demiyorum çünkü buna izin verdiğine göre sistem, Epic Games bunu bir sahtekarlık olarak görmüyor. E, sahtekarlık demeyelim de sistemi böyle e, zorlamak diyelim isterseniz. Sistemi zorlayacaklar ve böyle bir sürü oyun alanlarda çıkacaktır diye düşünmüştür. Ama onların hesabı şu. Her gelen G T A sayesinde üye yaptığı her insana bir de biliyorsunuz altmış liralık da bir kupon veriyor. Yani gidin oyuna bundan sonra para harcayın diyor. Ve o kuponu da seksen T L'nin üzerindeki oyunlara veriyor. Epic Games'te sepet diye bir şey olmadığı için işte atayım üç dört tane oyunu altmış lirada kupon kullanayım diyemiyorsunuz. seksen liranın üzerindeki bir oyuna o altmış T L'lik indirim kuponunu uygulamanız lazım. Bu da öyle ya da böyle para harcayacaksınız anlamına geliyor. Epic Games de bunu düşünüyor. Ben bunu vereyim, bir de kupon vereyim. O kuponun da işte atıyorum bu kupon verdiğim insanların da yüzde yirmisi gitse bir oyun alsa şu kadar ciro elde ederim ve bu adamları da e, sistemime dahil etmiş olurum diye düşünüyor. Ve e, tabii ki de bunu da bedava yapmıyor. Rockstar da bunu Epic Games'in <laughs> yüzü suyu hürmetine vermedi. Onlarla da bir anlaşma yapmıştır. Nasıl bir anlaşmadır bilmiyorum ama muhtemelen satılan her bin tane ya da e, download edilen, alınan her bin tane oyun için belli bir miktarda parayı Rockstar'a veriyordur. E bundan Rockstar da gayet memnun olmalı. Çünkü o da yedi senedir satıyor, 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 satıyor. Orada sattı, P C'de sattı, konsolda sattı. Bir versiyonu sattı, öbür versiyonunu sattı, indirim yaptı, yaptı, yaptı. Ama hala da ulaşamadığı insanlar var. E işte o ulaşamadığı insanlara da böyle daha da ucuza muhtemelen Epic Games'le anlaşarak onlara da satmış oldu bir şekilde. Rockstar da buradan parasını kazandı. Yani Rockstar'ın umurunda olmaz. Bu arkadaş üç yüz elli tane almış, <laughs> öbürü beş yüz tane almış. Bunun parasını zaten Epic Games'ten alacak. E, Epic Games'in de amacı zaten insanları sistemine çekmek ve e, Fortnite'tan da dünyanın parasını kazanıyor ve bunu da bir reklam olarak yapıyor aslında. Epic Games de memnun, Rockstar da memnun. Muhtemelen bu üç yüz elli tane şu anda belki o beş yüz <laughs> olmuştur. yirmi bir Mayıs'a kadar bin olur, bilemem.
O arkadaş da memnun. Fakat bu işlerden memnun olmayan bazı kesimler de var. Bunlar da işte Triple A dediğimiz büyük bütçeli oyunları yapan geliştiriciler. Ubisoft olsun, Electronic Arts olsun, Activision olsun, işte aklınıza kim gelirse Bethesda olsun. Bu iş böyle, bu sistemi böyle zorlayan arkadaşların olması demek, bu geliştiricilerin, bu daha doğrusu Ubisoft gibi oyun yapımcılarının farklı farklı pazarlarda ucuz oyun satmasının da en büyük engellerinden bir tanesi. Hani hep şöyle diyoruz ya, işte bizim alım gücümüz şöyle, alım gücümüz böyle, e, sen altmış birime satıyorsun, bize geliyorsun beş yüz birime satıyorsun, sen de burada sat bak yüz elli birime ne kadar alacağız biz, çok alacağız, çok satacağız, yüz elli birim bile değil, yüz birime sat, yüz T L'ye sat, yani e, bak neler olacak diyoruz. Fakat işte onlar da böyle insanların mevcudiyetinden korkuyor. Steam bunu engelliyor olabilir ve engelliyor da. İşte Rusya'da da çok ucuz oyun satılıyor. Brezilya'da da çok ucuz oyun satılıyor ama bildiğim kadarıyla Rusya'dan, e, Rusya Store'dan Steam'e gidip de oradan e, bir oyun almak öyle kolay bir iş de değil. Oradan bir kredi kartın olmalı e, gibi gibi bir türlü bir dünya şey var. Takas sistemleri var. Oradan alıyor, takasa konuluyor, işte şifreler elden ele geçiyor falan. Bu işler zor işler. Bu işlere de herkes bulaşmaz. Steam belki bunu engelliyor olabilir ama ne PlayStation'da ne de Xbox'ta ne de bildiğim kadarıyla Ubisoft'un, Electronic Arts'ın kendi sistemlerinde bunu engelleyecek bir durum yok. Özellikle PlayStation'da ve Xbox'ta e, kesinlikle olmadığını biliyorum. Çünkü region diye bir, bir şey yok. Olsa bile PlayStation'da olduğu gibi bir makineye istediğiniz kadar bölge kurabiliyorsunuz ve bir makineye bir bölge kurduğunuzda o makinedeki diğer hesaplar da o oyunu kendi oyunuymuş gibi oynayabiliyor. Bu durumda mesela Last of Us iki adam satıyor altmış euroya, altmış dolara. Türkiye'de de sattı altmış T L'ye mesela. Store'dan bahsediyorum. Yani on dolara sattı diyelim. Hadi yetmiş liraya sattı, on dolara sattı. E ne olacak? Böyle adamlar çıkıp da bunun bundan üç yüz tane alıp ondan sonra başka başka ülkelerde on beş dolara yirmi dolara satmayacağı ne malum. Ya da Amerika'da bu işin duyulup da birdenbire Türkiye Store'a gelip oradan oyunları ucuza alıp alıp kendi Amerika'da işte neyse İngiltere'de nereden geldiyse kendi ülkesinde oynamasına ne engel olacak? İşte bu arkadaşların varlığı bir noktada da bu tür işlerin yapılmasına engel oluyor. Çünkü şirketlerin aklında bir yerde her zaman bu sistemi zorlayacak adamlar çıkacağı da biliniyor. Daha önceden FIFA ile ilgili böyle bir şey olmuştu. FIFA Türkiye Store'da ucuz bir fiyata konulmuştu ve bir anda yurt dışından gelip iki üç tane alan insanlar olmuştu. Yani sadece Türkiye'de değil, Türkler uyanamamış nasıl olduysa bu işe, ama yurt dışından gelip Birçok adet alan insanlar da oldu. Sonra hemen fiyatı tekrar yükselttiler. Sınırların ortadan kalktığı dijital dünyada işte indirimlerinde böyle sıkıntıları, zorlukları var. Böyle sıkıntılar olmasa mesela Ubisoft tutup da e, oyununu Türkiye için altmış T L'den satacak mı? altmış birimden satacak mı? Elbette ki o da tartışmalı. Elbette ki satmayacak e, ama belki de e, dört yüz liradan da beş yüz liradan da satmayacak. Daha uygun, Türkiye'ye uygun fiyatlar yapacak. Diyebilirsiniz ki Steam dolar kurunu oldukça aşağıda tutuyor. Böylelikle Steam'deki birçok oyun e, dediğin gibi çok ucuza satılıyor ama dikkat edin, o oyunların da hepsi indie oyunlar. E, Triple A dediğimiz büyük oyunlarda hiçbirinde e, o dolar kurunu göremiyoruz. Çoğunda diyelim ya da e, tabii indirim yapanlar e, o kadar aşağı inmeseler de çok iyi fiyatlara satanlar da var. Ama yine de Triple A oyunlar öyle çok çok e, ucuza da maalesef satılamıyor. O dediğiniz dolar kuru da genelde indie oyunlarında geçerli oluyor. Çünkü onlar e, satılsın da nasıl satılsa satılsın derdindeler. Ubisoft değiller sonuçta indie oyunu yapanlar. Onlar çok müdahale etmiyorlar ve ne gelirse kârdır diye düşünüyorlar. Buradan da o arkadaşlara hayırlı işler diyelim ama bir şey de merak ediyorum. Ee, bir yıl sonra da lütfen gelsinler yine Donanım Haber'de bu işten kaç para kazandıklarını da yazsınlar da bari bilelim bu kadar adam boşuna mı çalışmış yoksa en azından bir şeyler kazanmışlar mı? Siz de yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Konu ilginç, konu eğlenceli bir konu aslında. Yorumlara yazın. Görüşmek üzere.